Merhaba çocuklar, Evimdeki Okul kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle matematik dersinden zaman birimleri arasındaki ilişki konusunu öğreneceğiz. Biliyorsunuz matematik dersimizde en son saatleri öğrenmiştik ve saat bir zaman ölçme birimiydi. Gelin bakalım saatlerden başlayarak zaman ölçme birimlerinin diğerlerini de hep birlikte hızlıca öğrenelim. İlk önce bildiğimiz bilgilerle başlayalım. 1 saat 60 dakikadır. Bunu öğrenmiştik değil mi? Yelkovanın 12'nin üzerinden başlayıp ilerleyip tekrar 12'nin üzerine gelmesiyle 60 dakika geçiyordu. Bir gün 24 saattir. Burada yeni olan, sizler için yeni olabilecek bir bilgi var. Bunu da paylaşmak istiyorum. Bir gün dünyanın kendi etrafında bir tur dönmesiyle oluşur. Yani çocuklar, bir gün oluşması gece ve gündüzün birbirini takip ederek 24 saat boyunca dünyanın kendi etrafında dönmesiyle oluşur. Bu bilgiyi hatırlayalım. Unutmayın daha doğrusu, ilerlerde bunu tekrardan kullanacağız. Evet, günleri öğrendik değil mi? Bir gün neydi? 24 saatti. Ve bir hafta 7 gündür çocuklar ve bu günlerin isimlerini sırasıyla hep birlikte öğrenelim. Bugün günlerden ne peki? Bugün günlerden pazartesi, haftanın birinci günü. Pazartesi ne demek sizler için? Normalde okula gidiyorduk biz pazartesi günleri. Bizim için, öğrenciler ve öğretmenler için okulumuzun ilk günüydü pazartesi günü. İkinci günü salı günü, haftanın üçüncü günü çarşamba, dördüncü günü perşembe, beşinci günü cuma, altıncı günü cumartesi, yedinci günü ise pazar. Yani bir haftada 7 gün vardı. Bunları bakın kırmızı ve yeşil olarak böyle ayırdım. Bu 5 gün hafta içi günleriydi çocuklar. Yani öğrenciler ve öğretmenler için okula gittikleri günler, anneleriniz ve babalarınız için de işe gittikleri günler, işte hafta içi günleri. Biz pazartesi günü okulumuza gidiyorduk. Cuma günü ise okulumuzun son günüydü. Cumartesi pazarda hafta sonu yani tatil günleriydi. Tatillerde neler yapıyorsunuz annenizle babanızla? Şu an biliyorum birçoğunuzun daha doğrusu annesi babası evde, belki evden çalışıyorlar, işe gitmiyorlar. Ama normalde hepimiz hafta içi okulumuza, işimize gidiyorduk. Hafta sonları ise ailemizle birlikte vakit geçiriyorduk değil mi? Gezmeye gidiyordunuz belki bir deniz kenarına, belki doğal bir ortama gidiyordunuz. Neler yapıyordunuz bakalım? Bunları yorumlarda yazın bana. Evet çocuklar, bir günü öğrenmiştik değil mi? Haftayı da öğrendik. Bir hafta 7 gündü dedik. Peki bir ay kaç gündür? Bir ay 30 gündür çocuklar. Aynı zamanda bir ay 4 haftadır.
Ve bir yılda da 12 ay vardır. Bunları bilmeniz neden önemli? Çünkü bu zaman birimleri arasındaki ilişkiyle ilgili problemler çözeceğiz. Kitaplarınızda sorular olacak. Sorularda bu bilgileri kullanmanızı isteyecekler. O yüzden lütfen bunları not edin ve zamanla bunları ezberinizde tutmaya çalışın ki sorularda karşınıza çıktığında hemen tık tık cevabını verip problemleri, soruları çözün. Evet çocuklar. Bir yılda 12 ay vardır demiştik. Bunu büyük ihtimal biliyorsunuzdur bu bilgiyi hayat bilgisi dersinden. Biliyorsanız çok güzel, bilmiyorsanız da üzülmeyin. Sizler için şöyle bir tablo hazırladım. Sırayla aylara bakalım ve bunları ezberleyelim. Birinci ay Ocak ayıdır. Bu sene biz 2020 senesindeyiz değil mi çocuklar? Hangi ayla başlar? Yeni bir yıl Ocak ayıyla başlar. Hatta şurada benim bir takvimim var. Size bunu göstermek istiyorum. Bakalım gösterebilecek miyim? Çocuklar ne yazık ki bu takvimde buldum. Sayfaları biraz karıştırmışım. Bakın şu şekilde, umarım görünüyordur kameradan. Ocak, Şubat, geçiyorum Mart ayına. Bu şekilde ilerliyor ama istediğim takvimi bulamadım. En iyisi ben hazırladığım listeden gideyim. Böyle daha düzenli olacak. Birinci ay Ocak ayı, ikinci ay Şubat, üçüncü ay Mart, dördüncü ay Nisan, beşinci ay Mayıs, altıncı ay Haziran, yedinci ay Temmuz, sekizinci ay Ağustos, dokuzuncu ay Eylül, 10. ay Ekim, 11. ay Kasım ve 12. ay yılın son ayı ise Aralık ayıdır. Bu numaraları bilmeniz neden önemli? Diyelim bir tarih yazılacak. Bugünün tarihini ben buraya yazayım. Diyelim hangi aydayız biz? Nisan ayındayız çocuklar, değil mi? Gün olarak 20 04 diye yazılır çocuklar. Bakın bu ayı gösteriyor. Ve yılda 2020. Dördüncü ay neydi? Hemen hatırlayacaksın. Öğretmenim diyeceksin. Dördüncü ay Nisan ayıydı. Bunu bilmek bu yüzden önemli. Evet çocuklar. Bu bilgiler not edilecek mutlaka ve bunları ezberliyorsunuz. Bir yılı öğrendik değil mi? Bir yılda 12 ay var demiştik. Peki bir yılda kaç gün var? Tam olarak 365 gün var. Yani dünya 365 kez kendi etrafında dönüyor ve bir yandan da güneşin etrafında dönerek ilerlemeye devam ediyor. İşte bu şekilde bir yılı tamamlamış oluyor. Ve bir yılı tamamlarken, yani dünya güneşin etrafında dönerken de işte mevsimler oluşuyor. Dünyanın güneşe yakınlığına ve uzaklığına göre mevsimler değişiyor.
O zaman buradaki bilgi notumuza hep birlikte bakalım. Dünya hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında döner. Az önce öğrenmiştik değil mi? Kendi etrafında dönmesiyle bir gün oluşuyordu. Ve güneşin etrafında bir tur dönmesi ile bir yıl ve 4 mevsim oluşur çocuklar. Yani bilgiyi tekrarlayalım. Dünya kendi etrafında dönerken bir gün yani 24 saat geçer. Güneşin etrafında döndüğünde ise bir tam tur döndüğünde 365 gün yani bir yıl geçer. Bu bir yılda da 4 mevsim oluşur. Şimdi hep birlikte mevsimlere bakalım. Sizler için şöyle bir görsel hazırladım. Mevsimleri daha güzel anlayalım diye. Sonbahardan başlayalım çocuklar. Mevsimlerimiz sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Sonbahar mevsiminde neler olurdu? Hatırlayalım, siz bunları zaten biliyorsunuz hayat bilgisi dersinden ama biraz da ben bahsetmek istiyorum. Sonbaharda biliyorsunuz ağaçlar yapraklarını dökmeye başlar değil mi? İnanılmaz güzel orman manzaraları olur. Ben de sizler için buraya böyle sonbahar renklerinde bir ağaç çizdim. Böyle kızıl, sarı, turuncu tonlarında yapraklar yavaş yavaş ağaçlardan dökülür. Hava biraz soğumaya başlar ve hava yağmurludur, bulutludur. Şimdi sonbaharda hangi aylar var peki? Bunları bilmeniz oldukça önemli. Sonbahardaki ilk ay Eylül ayı. İkinci ay Ekim. Üçüncü ay da Kasım. Yani sonbahardaki aylar çocuklar, ayların sıralaması değil. Sonbahar aylarını öğrenmiş olduk. Eylül, Ekim, Kasım. Geldik kış mevsimine. Kışın havalar iyice soğur. Genellikle ülkemizde çoğu yerde, yani deniz kıyıları dışındaki çoğunlukla iç kesimlerde kar yağışlı ve soğuk günler gelir. Günümüzde biraz kar yağışları azalmış olabilir çocuklar küresel iklim değişikliğinden kaynaklı olarak, ama yine de kış mevsiminde hissedilir bir şekilde havalar soğumaktadır. Umarım sizin yaşadığınız yerde kışın kar yağıyordur ve kardan adam yapıyorsunuzdur. Kışın aylarına bakalım. Aralık, Ocak ve Şubat. Kıştan sonra ise ilkbahar mevsimi geliyor. İlkbaharda neler oluyordu? Ağaçlar çiçek açar, tomurcuklanır. Değil mi çocuklar? Böyle bir doğaya yeşillikler gelmeye başlar, doğa canlanır. İlkbahar mevsimi çok güzel bir mevsimdir.
Çevrenizde eminim sizler de görmüşsünüzdür benim burada çizdiğim gibi böyle pembe çiçekli ağaçlar. Bunlar mesela badem ağaçları olabilir. Ya da çevrenizde hangi ağaçlar varsa belki farklı renklerde çiçek açıyorlardır. İlkbaharın ayları ise Mart, Nisan ve Mayıs aylarıdır. Biz şimdi hangi mevsimdeyiz? Nisan ayındayız demiştik az önce. Hangi mevsimdeyiz o zaman? İlkbahar mevsimindeyiz. Geldik yaz mevsimine. Yaz mevsiminde ise bu çiçek açan ağaçlar meyve vermeye başlarlar. Tabii eğer meyve veriyorlarsa. Meyve vermiyorlarsa çiçekleri dökülür, yeşil yaprakları çıkmaya başlar. Mesela burada bir elma ağacı çizdim sizlere. Yaz gelmiş, elmalar olmaya başlamış ağacın üstünde. Ve yazın havalar daha sıcak olur ilkbahara göre. Örneğin mesela denize gidebiliriz değil mi? Çok sıcakladığımızda eğer deniz kenarı bir yerde yaşıyorsanız. Ya da mesela ilkbaharda biraz daha hava serin oluyordu. Üzerimize belki bir hırka alıyorduk ama yazın daha kısa kollu tişörtlerle dışarı çıkabilirsiniz. Ancak yaz aylarında güneşe karşı da biraz tedbirli olmak lazım çocuklar. Güneş gözlüğü ve şapka kullanmayı da unutmayalım. Malum yaz yaklaşıyor. Umarım dışarı çıkabileceğimiz güvenli bir ortam olur yaz aylarında. Geldik yaz aylarına. Birinci ay Haziran, Temmuz ve Ağustos. Evet çocuklar, yaz ayları da Haziran, Temmuz ve Ağustos. Mevsimlere göre de hangi ay hangi mevsimde bunu bilmeniz de oldukça önemli. Çok basit, bakın böyle renklerle hatırlayabileceğiniz şekilde bunu hazırlamaya çalıştım. Sizler de kendinize bu şekilde bir çalışma yaparsanız hem ayları öğrenirsiniz, hem de mevsimleri öğrenirsiniz, hem de hangi ay hangi mevsimde bunun bir pratiğini yapmış olursunuz. Bundan sonraki dersimizde zaman ölçme birimleriyle ilgili, yani gün, ay, yıl problemleriyle ilgili problem çözme videosu olacak. Dersi çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın çocuklar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.